Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
G L P bir ilaçları. Belki de çoğunuz bu ismi hiç duymadınız. Bu ismi duymadınız ama bu ismin ne olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bu dünyada son zamanlarda en çok konuşulan konulardan biri olan zayıflama ilaçlarına verilen isimler. Daha doğrusu o ilaç grubunun bilimsel ismi. Şimdi son günlerde bununla ilgili başka bir tartışma başladı. Bu zayıflama ilaçları aslında insanlardaki B tipi diyabet denilen şeker hastalıklarına karşı bulunmuş ilaçlardı bunlar. Ama anlaşıldı ki bunlar aynı zamanda insanlarda zayıflamaya ve kilo vermeye de yardımcı oluyor. Yani insanların hayatlarındaki en büyük sorunlarından biri rahatça yemek yiyip kilo almamak gibi bir sorunu çözen ilaçlar. Ne var ki bu ilaçlar çok pahalı. Yani ayda bin ile bin dört yüz dolar arası bir para harcamak gerekiyor ve bunu da çalışan insanların çok büyük bir bölümünün karşılaması mümkün değil. Yani kapitalizmin böyle bir eşitsizlik kanunu daha gelişiyor. Zenginler zayıflayabilecek, yoksul ve çalışan insanlar ise şişkolaşacak. Şimdi şişkolaşacak derken kötü anlamda söylemiyorum bunu ama obezite diye bir sorun var ve Amerikan halkının yüzde kırk ikisi obez kategorisine giriyor. Türkiye'de dünyada obez ülkelerden biri. Ama bakıyor musunuz, böyle bir durumda bile insanın en büyük hakkı olan zayıf, güzel bir vücuda sahip olma konusunda bile kapitalizmin getirdiği eşitsizlikler bizi etkiliyor.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.